Selamun aleyküm. Bugün sizinle kısa bir vlog yapacağız. Evet, burada Knuckles izlediğimi görebilirim T V Plus'tan. Ama buraya, bu salona sonunda geleceğiz. Durun, diziyi bir durdurayım. Tamamdır. Şimdi öncelikle Totatitom. Burası mutfak. Kurabiye yaptık. Su içtik. Nerf silahı. Şu an bir oyunda gibi duruyor değil mi? Tamam. Burada birkaç ilaç. Burada da ilaç. Ben ferfer içiyorum. Demir hastalığım var. Evet, burada bayağı bir bulaşık var. Kek yaptığımızdan beri duruyor. Temizleyecek vakit bulamıyoruz ya. Ben okula, annem işe, babam işe diye. Ve yok, burayı göstermem. Burası özel alan. Giyinme odası. O yüzden gösteremem. Şimdi oda vakti. Dur, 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 dur. Aa, köpek adamım burada kalmış. Serimiz burada. Tamam. Tamam, giriş yaptığımızda şöyle bir kazak yığını. Bir sürü oyuncak. Yine bir sürü oyuncak. Bir mont. Bir doğum günümde hediye alınan uzaktan kumandalı takla atan araba. Aha, orak. Ben video oyunu. Neyse. Burada bir Warden oyuncağım var. Var. Ya sen Warden ama. Oyuncağımız var. Burada Gamador'un basketbol topunun tutacak yeri var. Burada kitaplığım var. Aa, bir dakika, bir şey gösterecektim.
Evet. Annem ve babam uyumasına rağmen bunu yapıyorum. Neyse. Şimdi burada bir pilates topu var. Bunun en eğlenceli kısmı şu. Evimde sanki mini bir trambolin var. Devam ediyoruz. En son salona ama ondan önce bir terasa bakalım ha. Tamam böyle. Ayağım çıplak donmayayım diye hemen içeri gireceğim. Vlog çekiyordum ya. Evet ki ay yatak odası. Annem uyuyor, ses çıkarmayacağım. Burada tuvalet var. Mahremi alan, o yüzden göstermeyeceğim. Karanlık dolapla yüzleşin. Ve şimdi en güzel kısım. Yılbaşı ağacını yirmi bir Kasım'da kuran, ay Ekim'de kuran bir aile. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Another get a Mister Bad, yeah. Bunun için özel bir şeyim var, bekleyin. Hı, oldu. Hmm.
Evet, kısa bir vlog bu kadardı. Bye bye.